Merhaba, iyi akşamlar diliyorum. Bu videoda 2024 İlkbahar DUS'unda sorulan Kennedy 4 protezlerle ilgili soruyu ele alacağız. Bu soruyla birlikte Kennedy 4 protezlerin planlamasını daha kapsamlı ve detaylı bir şekilde ele almış olacağız. Bununla birlikte Kennedy 4 protezlerin planlamasını ele alırken diğer protez tiplerinin Kennedy 1, Kennedy 2 ve Kennedy 3 protezlerin planlamalarında da takip edilebilecek ve bizim işimizi kolaylaştırabilecek bir sıralamayı da değerlendirmiş olacağız. Sorunun açıklamasına geçmeden önce kısa bir açıklamada bulunmak istiyorum. ÖSYM'nin sınavda kullandığı bir soru olduğu için telif içermesinden dolayı sorunun anlamını değiştirmeyecek şekilde küçük değişiklikler yapmak soruda daha uygundu. Dolayısıyla sorunun orijinal hali ve videoda yer alan haline baktığımız zaman anlam bütünlüğünü bozmayan küçük değişiklikler olduğunu soru içerisinde görebileceğiz diyoruz. Hemen 2024 İlkbahar DUS'unda gelen Kennedy 4 protezleri ilgilendiren soruya bakacak olursam ön bölgede 12, 11, 21, 22, 23 numaralı diş eksikliği izlenen Kennedy 4 vakada estetik gereksinimlerden dolayı rotasyonel bir giriş yolu oluşturulacaktır. Ön bölgedeki tutuculuk aşağıdaki hareketli bölümlü protez unsurlarından hangisiyle sağlanır şeklinde bir soruyla karşılaştık. Sorunun orijinal halinde bundan biraz daha farklı bir ifade yer almaktaydı. Fakat anlam bütünlüğü açısından burada yazan soru kökü de bir problem yaratmamaktadır. Ön bölgede yer alan diş eksikliğini 12'den 23'e kadar bu bölgede görebiliyoruz. 5 adet dişimiz eksik anterior bölgede. Ve yapılabilecek en kısa Kennedy 4 protezin bu vakada sorulduğunu görüyoruz. Çünkü burada yer alan kanin diş eğer dental arka üzerinde yer almış olsaydı bu bir sabit bölümlü protezle tedavi edilebilecek bir vakaydı. Kanin ve kanine komşu iki diş eksikliği izlendiği için implant destekli bir tedavi yapılmadığı sürece bu vakanın bir hareketli bölümlü protezle rehabilite edilmesi gerekmektedir. Sorunun içerisinde bize soruyu çözdürebilecek iki tane kritik ifade yer almakta. Bunlardan bir tanesi estetik gereksinimler, ikincisi ise estetik gereksinimlerden dolayı rotasyonel bir giriş yolunun oluşturulması. Sorumuzda iki tane anahtar kelime var. Estetik gereksinime dikkat edeceğiz. Rotasyonel bir giriş yolu oluşturacağız. Aslında biz burada estetik gereksinimden dolayı anterior bölgede kroşe kullanmamamız gerektiğini anlıyoruz. Rotasyonel bir giriş yolundan dolayı da rehber düzlemlerin bu vakada çok etkin bir şekilde kullanılacağını görüyoruz diyorum. Peki ön bölgedeki tutuculuk aşağıdaki hareketli bölümlü protez unsurlarından hangisiyle sağlanır şeklinde sorumuz devam etmişti. Ben anterior bölgede bir kroşe kullanamayacaksam, yani estetik gereksinimlerden dolayı kroşeyi iptal etmem gerekiyorsa acaba ön bölgedeki tutuculuğu hangi unsurla sağlarım? Bunu değerlendirebilmek adına hareketli bölümlü protezlerde planlama açısından bizi rahatlatabilecek bir sıralama var mı? Buna bakalım. Bu sıralama ile birlikte diğer protez tiplerinde planlayabilir miyiz? Kennedy 1'ler, Kennedy 2'ler, Kennedy 3'ler ve bu soruda yer aldığı şekliyle Kennedy 4'ler.
Kennedy 4 protezlerle ilgili olarak genel planlama kriterleri nelerdir şeklinde bir soru kökümüz var ama burada Kennedy 4 yerine diğer tüm protezlerin de yazılabileceğini ifade etmemiz gerekiyor. Kennedy 3, Kennedy 2 ve Kennedy 1'ler için de bu sıralama yine tekraren kullanılabilir. Biz Kennedy 4 protezlere odaklanacak olursak birinci sırada tırnaklarımız, ikinci sırada kroşelerimiz, üçüncü sırada rehber düzlemlerimiz, indirekt tutucu, ana bağlayıcı, ölçü teknikleri ve oklüzyon şeklinde bir sıralama takip edebiliriz. 1. Tırnaklar. Kennedy 4 protezler için tırnak yerleşimi ile ilgili olarak ifade edilen özel bir nokta bulunmakta mıdır? Bunu hemen değerlendirelim. Bildiğimiz üzere tırnaklar protezimizin diş desteğini sağlayan temel unsurlar arasında yer almaktadır ve DUS'ta daha önce 6 kez sorulmuş bir konu başlığıdır. Bunlar hem planlama unsurları açısından hem fonksiyonları açısından hem birebir tırnak tipleri açısından değerlendirilmiş bir unsurdur diyoruz. Peki Kennedy 4 protezlerde tırnak yerleşimi ile ilgili olarak neler ifade edilmekte? Öncelikle hem anteriorda yer alan dişlere hem de posteriorda yer alan dişlere tırnak yerleşiminin doğru olacağı ifade edilmektedir. Bu noktada özel olarak üzerinde durmamız gereken nokta şudur. Posteriordaki tırnaklarla ilgili ekstra bir durum olmasa da anteriordaki tırnaklarla ilgili olarak hem mezial yüzeylerde hem de distal yüzeylerde tırnak tercih edilebileceği belirtilmektedir. Peki hocam distal mi mezial mi yüzeyde tırnak yerleştireceğim neye göre karar vermeliyim? Bu noktada ifade edilen durum şudur. Mezial yüzeydeki tırnak yerleşimi eğer diş dizimini olumsuz etkilemiyorsa, yani buraya yerleştirilecek tırnak diş dizimini olumsuz etkilemiyorsa mezial yüzeye yerleştirilebilir. Peki diş dizimini olumsuz etkiliyorsa bu durumda da distal yüzeye tırnak yerleşiminin uygun olduğu ifade edilmektedir. Dolayısıyla tırnak yerleşimiyle ilgili olarak mezial ya da distal ile ilgili spesifik özellikle kontrendikasyon oluşturan bir durum yok. Diş dizimini engelliyorsa distale, engellemiyorsa mezial yüzeyde tırnak yerleştirilebilir diyoruz. Bu vakada verilen diğer destek dişimiz zaten kanin diş olduğu için mecburen bu bölgeye bir singulum tırnak planlanmak durumunda diyoruz. Tırnaklarla ilgili genel yaklaşım tamamladıktan sonra ikinci sırada kroşelerimiz var. Kennedy 4 protezlerde kroşe yaklaşımı ile ilgili olarak genel dikkat edeceğimiz unsur nedir? Aslında tüm protezlerde kroşe yaklaşımı ile ilgili olarak dikkat edeceğimiz temel unsur şudur. Kroşelerin yerleşimleri mümkünse posteriordan anteriora doğru gidilmelidir. Eğer posterior bölgedeki dişlere yerleştirilen kroşeler yeterli tutuculuk sağlıyorsa anterior bölgedeki dişlere kroşe yerleşiminden kaçınılmalıdır. Neden kaçınılmalıdır? Çünkü tüm protez tiplerinde anterior bölgede kullanılacak olan kroşeler estetik olarak handikap yaratmaktadır. Dolayısıyla Kennedy 4 protezlerde de ilk etapta posterior bölgedeki kroşe yerleşimi yeterli olacaksa posteriorda yer alan dişlere akers ya da çift akers kroşelerin kullanımı önerilmektedir diyoruz. Sıklıkla bu iki kroşe tipinden çift akers kroşeler Kennedy 4'lerde tercih edilen kroşe tipidir diyerek kroşe yerleşimini de tamamlamış oluyoruz. Üçüncü sırada rehber düzlemlerimiz var. Rehber düzlemler Direkt tutucuların yani kroşelerin etkinliğini arttıran bir protez elemanıdır diyoruz. Dolayısıyla rehber düzlemlerden olabildiğince maksimum düzeyde faydalanılmalıdır. Ayrıca bu vakada özellikle rehber düzlemlere yani protezin giriş yolun esnasında temas edeceği yüzeylere de odaklanan bir sorudur diyoruz. Dördüncü sırada indirekt tutucularımız yer alıyor. Kennedy 4 protezlerle ilgili olarak indirekt tutucu yerleşiminde ifade edilen özel durum şudur. İndirekt tutucular bilateral olarak yani sağlı ve sollu olarak yerleştirilmelidir. Aynı zamanda ben neyi ifade etmiştim? Kroşelerde de embrajür kroşelerin yani çift akers kroşelerin kullanılabileceğini ifade etmiştim. Yine tırnaklarda da posterior bölgede yer alan dişlere tırnak yerleştirilmesi gerektiğini ifade etmiştim. Buraya kadar olan 4 unsurla birlikte aslında şunu değerlendirmiş oluyoruz. 1. Burada yer alan 4 numaralı dişe tırnak yerleştirilebilir. 3 numaralı dişte bir singulum tırnağı tercih edilebilir. Posteriorda yer alan 6 ve 7 numaralı dişlere çift akers kroşe yerleştirilerek aynı zamanda her iki dişe de tırnak yerleştirilmiş olacaktır diyoruz. Protezimizin genel planlaması aslında bu noktada <clears throat> bu vaka için tamamlanmış oluyor. 5. sırada ana bağlayıcımız var. Biz genellikle ana bağlayıcı sanki protezde ilk belirlenen unsur gibi düşünüyoruz ama ideal sıralamada bizim planlamamızı kolaylaştıracak sıralamada tırnaklar, kroşeler ve indirekt tutuculardan sonra ana bağlayıcının belirlenmesi aslında protez planlamasını daha kolaylaştıran bir durum ortaya çıkarmaktadır. Bu vakada anterior bölgede diş eksikliği <clears throat> bulunmasından dolayı anterior bölgedeki diş eksikliğinin de rehabilite edilmesi için U plak tipinde bir ana bağlayıcı kullanımı doğru bir ana bağlayıcı tercihi olacaktır diyoruz. 6. sırada yer alan ölçü teknikleri protezin planlamasında neden önemlidir? Çünkü hareketli bölümlü protezler, diş destekli hareketli bölümlü protezler ve diş ve doku destekli hareketli bölümlü protezler olarak iki başlıkta değerlendirilmektedir. Bunların içerisinde Kennedy 3 protezler tamamen diş destekli hareketli bölümlü protezlerdir. Geriye kalan protezlerimizin hem diş hem de doku desteği bulunmaktadır. Dolayısıyla başarılı ölçü protezin stabilitesi açısından oldukça önemli kriterler arasında yer almaktadır. Bu tip bir Kennedy 4 vakada da fonksiyonel ölçüler alınmalı. Dişsiz boşluğu örten kaidenin doku ile uyumu maksimum düzeyde olmalı ve stabilite açısından da ortaya başarılı bir protez çıkarılmalıdır diyoruz. Son sırada oklüzyonla ilgili olarak Kennedy 4 vakada ya da bu vaka özelinde özellikle bir durum ifade edilebilir mi? Hemen anterior bölgedeki diş eksikliğini görüyorum. Eğer hastanın da özellikle karşı arkında tüm dişleri bulunuyorsa, alt çenede bu vaka üst çene olarak gösterdik ama alt çenede tüm doğal dişler bulunuyorsa özellikle ön bölgedeki diş temasları pasif olarak ayarlanmalıdır. Neden pasif olarak ayarlanmalıdır? Çünkü fazla temas durumunda ön bölgede krette rezorpsiyon ile karşılaşılabilir. Bununla birlikte protezin stabilitesi de olumsuz etkilenebilir anterior bölgedeki fazla temastan dolayı. Ekstra olarak dikkat etmemiz gereken bir diğer unsur ise kapanış dışındaki hareketlerde. Yani yan ve ön hareketlerde eğer mümkünse ön bölgedeki diş temasları uzaklaştırmalıdır diyoruz. Çünkü bunlar da hem protezin stabilitesini olumsuz etkileyecek durumlar arasındadır. Hem de dişsiz krette yıkıcı kuvvet oluşturmaya yatkın durumlardır diyoruz.
Dolayısıyla vaka özelindeki 7 unsuru, tırnağı, kroşeyi, rehber düzlemleri, indirekt tutucuları, ana bağlayıcıları, ölçü teknikleri ve oklüzyonları değerlendirdik. Bizim soru kökümüzde özellikle verilen iki ifade bulunmaktaydı. Bunlardan bir tanesi estetik gereksinim, ikincisi ise rotasyonel giriş yoluydu. Dolayısıyla benim bu vaka özelinde dikkat etmem gereken temel nokta şu: rotasyonel bir giriş yolu oluşturulduysa protezin girişi esnasında, yani ağzı takılması sırasında şuradaki yer alan rehber düzlemler benim için oldukça önemli olacak. Birincisi bu. Bir ikincisi, estetik gereksinim varsa kroşe tercihimi etkileyecek. Kroşe tercihimi neden etkileyecek? Ne demiştik? Genel bir yaklaşım olarak kroşe tercihi posteriordan anteriora doğru gitmelidir. Eğer dişsiz arklar kısaysa ve posterior bölgedeki kroşe yerleşimi tutuculuk açısından yeterliyse anterior bölgede de kroşe kullanımından kaçınılmalıdır gibi bir ifade kullanmıştık diyoruz. 7 unsur içerisinden soruda tutuculuk değerlendirildiği için direkt tutucu unsurumuz olan kroşelere odaklanmak sorunun çözümü açısından bize yardımcı olacaktır. Sıradaki sorumuz şu: direkt tutucuların sayısı, tipi ve yerleşimini etkileyen faktörler nelerdir? Hemen bakıyorum. Destek dişin durumu kroşe tipini etkileyen faktörlerden biridir. Kroşenin esneklik miktarı yine kroşe sayısını, yerleşim alanlarını etkileyen faktörlerden biridir. Ekvator hatları etkileyen faktörlerden biridir. Yumuşak ve sert doku konturu ve estetikte kroşe tipi, sayısı ve yerleşimini etkileyen faktörler arasında yer almaktadır diyoruz. Bir önceki videoda RPI, RPA, diğer bar kroşeler ve kombinasyon kroşeleri değerlendirdiğimiz soruda aslında biz buradaki yer alan destek dişin durumunu, kroşenin esneklik miktarını, ekvator hatlarının pozisyonunu, yumuşak ve sert doku konturu gibi 4 faktörün 4'ünü de bu videoda değerlendirmiştik. Şimdi ben soru köküne dönecek ve bakacak olursam soru kökü içerisinde bana destek dişlerin durumu ile ilgili hiçbir şey ifade etmiyor. Yani bu kriteri sorgulamıyor. Kroşenin esneklik miktarı ile ilgili de benim ekstra tedbir almam gereken ya da odaklanmam gereken bir ifade içermiyor. Soru kökünde ekvator hatlarına dair bir ifade de yok. Yine soruda yumuşak ve sert doku konturuna dair de bir ifade yok. Soruda aslında tek ifade edilen durum estetik. Anterior bölgede rotasyonel giriş yolu oluşturularak estetik gözetilmesi gerekiyor. Dolayısıyla biz bu soruda odaklanmamız gereken faktör anteriora kroşe yerleştirmeden nasıl tutuculuğu arttırabilirim şeklinde olmalıdır diyorum. Sorunun seçeneklerine bakacak olursak, DUS'ta gelen seçenekler bu sıralamadan farklıydı ve bunlara benzer ifadeler kullanılan durumlar yer almaktaydı. Şimdi birinci seçenek olarak bize öneri şu, yani ön bölgedeki tutuculuğu arttırmak için en posteriordaki molar dişlerin oklüzelinde bulunan uzatılmış bir tırnak ile ön bölgedeki tutuculuk sağlanır demiş. Yani burada en posteriorda 7 numaram var. 7 numaralı dişlere uzatılmış bir oklüzel tırnak yerleştir. Bu şekilde ön bölgedeki tutuculuğu arttır demiş. Ben biraz önce ne demiştim? Tırnak Protezin diş desteğini sağlayan unsurdur. Yerine göre protezin dokudan uzaklaşmasını, yerine göre de protezin dokuya gömülmesini engelleyen unsurlardan bir tanesidir. Dolayısıyla tırnaklar ön bölgedeki tutuculuğu etkileyen unsurlar değildir. Ayrıca posterior bölgeye, en posteriorda yer alan 7 numaraya yerleştirilmiş tırnaklar anteriordaki tutuculuğu primer etkileyecek faktör değildir. Bu durumda bu sorunun ifade edilen bu seçenekle gerçekleştirilmesi mümkün değildir diyorum. İkinci olarak önerilen durum ise şuydu. En posteriordaki molar dişlerin distal yüzeyine yerleştirilmiş rehber plak ile ön bölgedeki tutuculuk sağlanır. Distal yüzeylere yerleştirilmiş rehber plaklar bu bölgelere yerleştirilecek. Sorunun açıklamasına geçtiğimizde şunu söylemiştik. Rehber düzlemlerden faydalanılarak direkt tutucuların etkinlikleri arttırılabilir. Direkt tutucuların etkinliklerini arttırmak ve tutuculuk açısından faydalı bir uygulamadır. Aynı zamanda Kennedy 4 protezlerde akers ya da çift akers kroşelerin kullanılabileceğini de ifade etmiştik. Rehber düzlemlere yerleştirilmiş bir plak posterior bölgede yer alan direkt tutucunun etkinliğini evet arttıracaktır. Faydalı bir uygulama olabilir fakat soru benden ön bölgedeki tutuculuğu sormaktadır. Yani posterior bölgedeki tutuculuğun arttırılması ön bölgedeki tutuculuğu birincil düzeyde etkileyecek faktör değildir. Yine de bu seçenek sorunun üzerinde değerlendirildiğinde bir nebze ikinci alternatif, üçüncü alternatif olarak tutulabilecek bir durumdur ama seçeneklerde bundan çok daha makul ve ideal bir ifade yer almaktadır. Bu nedenle de diğer seçeneği görünce bunun ilk alternatif olmayacağını çok daha rahat anlayacağız diyorum. Geçiyorum üçüncü seçenek olarak bize ifade edilen durum şuydu. Dişsiz boşluğa komşu dayanakların, kimler bunlar? Bir tanesi 4 numara, bir tanesi 3 numara. Lingual ya da palatinal undercutlarına yerleştirilmiş bir kroşeyle ön bölgedeki tutuculuk sağlanır şeklinde bir ifade var. Aslına bakınca ön bölgedeki tutuculuk soruluyor. Bu seçenekte de diyor ki ön bölgede dişsiz boşluğa komşu dişlere birer tane kroşe yerleştir diyor. Ama soru içerisinde de anahtar bir şekilde şu ifade ediliyor. Ön bölgedeki estetik ihtiyaç vurgulanıyor. Peki sizler de şunu diyeceksiniz. Hocam zaten kroşede lingual ya da palatinal yüzey yerleştirilsin şeklinde bir ifade var. Fakat burada kanin dişin lingual ya da palatinal yüzeyine ben nasıl bir kroşe yerleştirebilirim? Yani singuluma yerleştirebileceğimiz bir kroşe alternatifimiz yok. Ön bölgede de 5 diş eksikliği var. Dolayısıyla benim kanin dişin singulumuna yerleştirebileceğim bir kroşe tipi yok. Geçtim diğer tarafta ben 4 numaralı dişe nasıl bir kroşe yerleştireceğim ki sadece lingual yüzde kroşe yer alsın? Bu bir akers kroşe olursa bunun hem lingual yüzde hem bukkal yüzde bir karşılayıcı bir de tutucu kolunun olması gerekiyor. Zaten 4 numaralı dişinde lingualine bir bar kroşe yerleşimi gibi Kennedy 4 vakada bir planlama unsuru yok. Dolayısıyla her ne kadar ilk okunduğunda kafa karıştırabilecek, çeldirecek bir ifade olsa da bu anteriordaki 5 diş eksikliğinden dolayı kanin dişin singulum bölgesine gelebilecek bir kroşe tipi olamaz. Birincisi bu. Bir ikincisi 4 numaraya da böyle bir kroşe yerleşimiyle ilgili bir tedavi alternatifi ya da çözüm planlaması sunulamaz diyoruz. Bu durumda üçüncü seçenek de bizim elememiz gereken seçeneklerden bir tanesi oluyor.
Dördüncü seçeneğime bakacak olursam dişsizliğe komşu dayanakların lingual palatinal yüzlerindeki tırnak ile ön bölgedeki tutuculuk sağlanır. Hareketli bölümlü protezlerin planlamasında ilk belirlenecek unsurlardan bir tanesi tırnaklardır demiştik. Fakat tırnaklarımızın esas görevi ve unsuru olarak protezde yer almasının sebebi diş desteğinin sağlanmasıdır. Tırnaklar bizim tutucu unsur olarak yerleştirdiğimiz protez elemanları değildir. Proteze diş desteği sağlamakla birlikte yerine göre protezin dokudan uzaklaşmasını, yerine göre de protezin dokuya gömülmesini engelleyen unsurlar arasında yer almaktadır demiştik. Aynı zamanda burada 5 diş eksikliği olduğu için bir taraf 4 numarayla bir taraf 3 numarayla sonlanacak. Ben 4 numaranın ya mezio-oklüzel yüzeyine ya disto-oklüzel yüzeyine bir tırnak yerleştirebilirim. 4 numaranın palatinal yüzeyine bir tırnak yerleştirilmesi gibi bir uygulama söz konusu olmaz. Palatinal tüberkül tepesine bir tırnak yerleşimiyle ilgili bir durum kesinlikle olabilecek bir durum değildir. Diğer tarafta kanin dişin singulumuna yerleştirileceği için evet palatinal yüze bir tırnak yerleştirebilir. Fakat bu da yine ön bölgedeki tutuculuk ihtiyacını karşılayacak unsur değildir diyoruz. Bu durumda dördüncü seçeneği de devre dışı bırakmamız gerekiyor. Beşinci seçeneğe özellikle doğru cevabı yazdım. Beşinci seçenekte şu ifade ediliyor. Dişsizliğe komşu dişlerin mezyal proksimal yüzlerine yerleştirilmiş minör bağlayıcı ile ön bölgedeki tutuculuk sağlanır. Neden peki bu seçenek bu sorunun doğru cevabı olarak ifade edildi? Çünkü bir rotasyonel bir giriş yolu oluşturuldu. Rotasyonel giriş yolu oluşturulduğu için protezin giriş yolu sırasında temas edeceği diş yüzeyleri oldukça önemli hale geldi. Protezin dişsiz boşluğa komşu dişleri kimler? 4 ve 3 numaralar. Protezin giriş yolu esnasında temas edeceği yüzeyler hangi yüzeyler? İşte 4 ve 3 numaralı dişlerin mezyal yüzeyleri. Dolayısıyla 4 ve 3 numaralı dişlerin mezyal yüzeyleri bizim için tutuculuk açısından oldukça önemli yüzeyler olacak. Bir ikincisi soruda ne ifade edilmişti? Estetik ihtiyaçlar göz önünde bulundurulduğu için <clears throat> rotasyonel bir giriş yolu oluşturulmuştu. Estetik gereksinimler de göz önünde bulundurulduğunda 4 ve 3 numaralı dişlere kroşe yerleşiminden kaçınmam gerekiyordu. Dolayısıyla hem 4'e hem 3'e kroşe yerleştirmekten kaçınıyorum. Hem de rotasyonel bir giriş yolu oluşturuyorsam 4 ve 3 numaraların mezyal yüzlerinde yer alan rehber düzlemler benim için oldukça önemli hale geliyor. Bu nedenle dişsizliğe komşu dişlerin mezyal proksimal yüzlerine yerleştirilmiş bir minör bağlayıcı ön bölgedeki tutuculuk açısından en etkin unsur olacaktır diyoruz. Soru kökünde yer alan estetik gereksinim ve rotasyonel giriş yolu aslında bu sorunun çözümündeki anahtar unsur oldu. Fakat hareket bölümü protez sorularında şöyle bir durum var. Biz Kennedy 1, Kennedy 2, Kennedy 3 ve Kennedy 4 gibi isimlendirdiğimiz ve sınıflandırdığımız protezlerde bu sınıflamaya gitmeyecek olursak yaklaşık 70 bine kadar dişsiz boşluk kombinasyonundan bahsedebiliyoruz. Dolayısıyla 70 bin vakayı bizim tek tek planlamamız gibi bir şansa sahip değiliz.
DUS'ta da hareketli bölümlü protezlerde bu nedenle birbirine çok benzer planlama soruları her seferinde çeldiriciye götürebilecek şekilde sorulabilmekte. Kennedy 4 protezler son yıllarda önem verilen protez tiplerinden bir tanesi. Aynı zamanda modifikasyonsuz Kennedy 2'ler de önem verilen protez tiplerinden bir tanesi. Kennedy 4 protezlerde tek tek vaka bazlı düşünmek yerine ikinci slaytta değindiğimiz gibi yani tırnaklar nereye yerleştirilmelidir? 1. Kroşe tipleri nasıl tercih edilmelidir? 2. Kroşeler anterior bölgede mi kullanılmalıdır, posterior bölgede mi kullanılmalıdır yoksa her iki bölgede de kroşe kullanılmalı mıdır? 3. Rehber düzlemlerin Kennedy 4 protezlerdeki etkinliği ya da faydası nedir? 4. İndirekt tutucuların yerleşimleri için ideal alanlar nedir? 5. Ana bağlayıcı olarak neler tercih edilmelidir? 6. Fonksiyonel ölçü ihtiyacı var mıdır? 7. Oklüzyon konsepti ne olmalıdır? 8 gibi ifadeler bizde Kennedy 4 protez soruların hemen hemen hepsini çözdürebilecek bir sıralama sunmaktadır diyoruz. Bu soruyu bu şekilde tamamlamış oluyoruz. Ama bahsettiğimiz üzere planlamada bu şekilde sıralamayı takip etmek birçok vakanın planlanması açısından bize fayda sağlayacaktır diyorum. Deneme sınavında Kennedy 1 protez ve modifikasyonsuz Kennedy 2 bir protezi ele almıştık. Bu soruyla da Kennedy 4 bir protezin planlama unsurlarını detaylı olarak değerlendirdik. Geriye kalan Kennedy 3 protezler ise hareketli bölümlü protezler içerisinde en az problemin görüldüğü ya da stabilizasyon ve retansiyon açısından en az problemin yaşandığı bir protez tipidir olarak biliyoruz. Ve dolayısıyla Kennedy 3 protezlerde planlama unsurlarında bizi çok zorlayacak sorularla henüz karşılaşmadık. Zaten bu tarz bir sorunun sorulması da oldukça zor. Kennedy 3 protezlerle ilgili sorulabilecek sorular genellikle çok daha kolay yapabileceğimiz soru tipleri arasında yer alacaktır diyorum. Sorunun çözümüyle birlikte videoyu tamamlıyorum. Önümüzdeki süreçte herkese sağlıklı, huzurlu, başarılı bir sınav süreci geçirmesini diliyorum. Görüşmek üzere, iyi akşamlar diliyorum.